Dostlarım, Alesta'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Çarımız 89 level oldu. 90 levele doğru gidiyor. Hızlı kasıyoruz. Aşağı yukarı 13 mü 14 saattir falan kasıyoruz. 90 levele kadar gelmek üzere. Baktığımızda markalı falan kasıyoruz dostlarım. Şöyle hasarımızda gördüğünüzde kritikte 6K, kritiksiz 3K falan vuruyor. Bilmeyen arkadaşlarımız belki vardır bir önceki bölümü izlemeyen. Şu simyalarımızı hızlı bir şekilde göstereyim. Biliyorsunuz şamana zaten orta direniş, savunma, ortalama zararı yani savunma, saldırı değeri, ortalama zararı, direniş olsa yetiyor. Ben zaten böyle bir şey istiyordum. Yukarıya da atacağımızda hani ortalama zarar değil de biraz daha ofansif olduğunda otaya bırakabileceğimiz, savunmamız yüksek olduğu bir yakut taktım. Şöyle beceri hasarı, büyü savunması. Bu büyülü saldırı değeri olsa daha iyiydi ama bir tık bunu hemen taktık, serverin başında oldu zaten için. Zaten bunu daha sonradan bir mükemmel falan takarız diye düşünüyorum bir ay içinde falan. Şöyle çok güzel bir amasisimiz var. Bu bence çok güzel Bitfest STRR'sin verdiği ve Metin'in verdiği. Yani bu çok güzel paralara da gider dostlarım ama ben bunu kimseye vermek için yani vermek istemedim, o yüzden taktım. Şöyle zaten absorbe HP bir yeşimimiz var. Çok güzel bir safirimiz var. Tam böyle anahtar efsunluk güzel bir safir. Absorbeli bir granımız var. Bir de Onyx'imiz var. Blok delici. Blok delici de niye taktım? Biliyorsunuz bossların çok dibine girmeyeceğiz ileride. Ama slotlara bıraktığımızda delici bizim işimize yarayacak. Blok da işimize yarayacak. O yüzden bu hemen geldiği için bunu taktım. Bir de burada biliyorsunuz mamalar falan kasıyoruz bu şekilde. Bunları aşağı indiğimizde satıyoruz. Şurada zaten bizde bir tane antika yakut vardı. 5 tane daha kastık. Bunlar hep aşağı ine ine. Hatta biraz da elmas aldık. Bir tek antika yakut değil. Zaten şurada bizim simyalarımız var. Yangımız gitmesin diye şu an biraz yang değerli diye basmıyorum. Zaten simyaları da satmayacağım. Paranın değeri de devamlı artıp düştüğü için, değiştiği için simya alıyorum. Stokluyorum. Daha sonra ihtiyacım olduğunda bir şey alacağım da bunlardan satarım. Biraz ucuza satarım gerekirse 500k, yine de bir şekilde hızlıca satarım. İstediğimi alırım dostlarım. Zaten şurada da simyalarımız var, görebilirsiniz. Bunları da daha sonra paranın biraz daha şey olduğunda, ihtiyacımız olduğunda üste atarız. Onun haricinde bir tane tombik cellat çıktı. Bunu açsam mı açmasam mı diye düşündüm. Hani HP defans belki verir diye açabilirdik ama açmayı düşünmüyorum. Zaten tombik cellat çok iyi pet değil. Ama belki bunu 3-4M 5M pazarda satarız. Yani bunu açmanın bir önemi yok. Belki buradaki kötü düşen mamalarla kasılabilir ama yani bir önemi yok zaten, tipinin de ne çıkacağı belli değil. En kötü bunu satarız dostlarım. Onun haricinde zaten birazdan aşağı ineceğiz. Tekrar üstümüzü boşaltacağız. Çıkan paralarla da simi alacağız. Şamanımızın hasarı bu şekilde. Bu şekilde de doğuruyor dostlarım. Güzel bir şekilde kesiyor. Şeytanımıza şöyle şimşeğimize bakalım. Hani sürgünde şaman bırakacak arkadaşlara şöyle bir ders olsun. Şöyle zaten şeytanımız çok düşük. Fazla bir itemimiz de yok. Bakalım hemen. Şimşeğimiz 89 dostlarım. Şeytanımıza bakalım.
Şeytanı hemen bulalım buradan. Düşme. Yukarıda mıydı şeytan? Metinler. Heh, canavarlar. Burada bir şurada gördüm dostlarım. Şeytanımız da 70. Tabi yüksek olsa daha iyi şey yapar ama bileziğimizde biliyorsunuz şeytan yok. Kaskımızda 10 falan var. Böyle kırık kırık. İşte kalkanımızda 10 falan var. O yüzden çok zorlamadım. Bu şekilde dostlarım. Başka da dondurma falan basıyoruz kasarken. Zaten XP oranımızı da göstereyim. 410 şekilde kasıyoruz. 400 XP var. Bir tane dondurmamız bitmiş. Bunu bastığımızda 410 olacak. Bu şekilde kasıyoruz dostlarım. Çarımız fazla da burada çok şey yapamıyorum. Hani kayda falan giremiyorum. Zaten bu iniyorum aşağı, geri yukarı çıkartıyorum. 95 olana kadar çok bir içerik çıkacağını da düşünmüyorum. Bakalım durum gösterdikçe ben tekrar devamlı sizleri gelişmelerden haberdar edeceğim. Üstümüzdeki itemleri satmaya geldik. Şöyle bakalım hatta hani sizlerle beraber ne kadar para olacak. Şöyle 8M'e yakın paramız var. Şöyle hızlıca bir satalım. Yanlış bir şey satmayalım. Bunlar 195K ediyormuş. Bunlar artı 6 şekilde. Şu şekilde satıyorum. Bunlar mama biraz daha pahalı ediyor dostlarım. Şöyle hızlıca satalım bakalım. Şimdiden mesela ona 2M falan kastık aşağı yukarı. Şunu da satınca 2M kasmış olduk. Şu cennetin gözü bilezikleri 1 efsun olursa alıyorum. 500K falan ediyor. 2 efsunları da 1M falan ediyor. Şu 6-8 bunun ortalaması kötü zaten. Bir tane şöyle göstereyim. 37 ortalama şeytan kanadı çakram düşürdük. Bu illaki bir para edecektir. Yani 3-5 M eder. Belki hemen etmese bile ileride birazcık para edeceğini düşünüyorum. Belki de etmez. Bilmiyorum. Şimdilik pazarı 2M atarız bunda. Çok fazla da edeceğini düşünmüyorum. Onun haricinde şunları da hemen hızlıca satalım dostlarım. Şöyle. Mamaların artı 4'leri çok güzel para ediyor ama herhalde bu sefer turda artı 4 düşüremedik. Şöyle satmaya devam ediyorum. 12M oldu. Yani bu şekilde aşağı yukarı bir saattir falan aşağı inip gidiyorum yani. Bir de balığım bitti diye biraz erken geldim. Yani bir saatte bir aşağı iniyoruz. Balık alıyoruz. İşte alabileceksek simya alıyoruz. Mesela şu an bir tane antika yakut alacağız. Bir de balık alacağız. Çıkacağız yukarıya. Yaba alacağız. Çıkacağız. Daha sonra balığımız bitiyor. Tekrar aşağı gidiyoruz. Bir antika alıp balığımızı alıp geliyoruz. Yani iki tane üç tane balık alsak da olur. Bakalım. Şimdi bir tane antika yakut alacağız. Ne kadar paramız kalırsa karşısına da balık alırız. Şu şekilde. Tombik Cellada fiyatına bakacağız. Şu an pazarda var mı bilmiyorum. Bunu da çiçek çocuklarından aldık. Sarı ejderha yaylar. Hiç artı 4 mama düşürememişiz herhalde. Evet, ben de bakmıştım düşüremedik diye. Onun haricinde düşürememişiz. Şöyle 8 M'imiz falan vardı. 10 M'den fazla para kasmışız bile bir turda.
Aşağı yukarı bir saat sürüyor. Tabi mesela 75'e kasıp da yukarıda item toplayan arkadaşlarımız var. Onlar mesela 10 dakikada bir aşağı iniyor. Onlar da güzel para kasıyorlar. O şekilde de para kasabilirsiniz. Eğer sürgüne dizecek, mesela 75 levele kastınız ama sürgüne dizecek imkanınız yok. O şekilde toplarsınız. Yani bir gün iki gün item toplarsınız yerden. Ondan sonra çarınızı dizersiniz iyi kötü bir şekilde. Şöyle şimdi şunların fiyatı, şu tombik cellan bir fiyatına bakmak istiyorum önce. Hiç pazarda var mı? Sanki 5M falan tombik 5M falan eder diye düşünüyorum. Ha pardon, seviye atlayabilir. Pet yumurtalarına geleceğiz buradan. Buradan tombik cellat yumurtası. Ha 5M 4M falan atarız. Bizimki de gider zaten, gideceği zaman hepsini çekerler. Onun haricinde şimdi dediğim gibi bir tane simya alacağım. Yakutların hemen şöyle fiyatına bakalım. 20M'e çıkmış yakutlar. Bayağı artmış. Biri mi çekmiş? Şöyle bakalım elmaslara. Elmas alacağız. Elmasın fiyatı çok çıkmamış. Bu da yani 1M falan çıkmış ama şöyle bakalım başka alınabilecek bir şey var mı? Grenalar bu şekilde. Yeşimlere bakalım. 6M. Elmas alalım. Şu şekilde elmas alalım. 20M hem paramız yetmiyor hem de bir tık bana fazla geldi. İki tane elmasımızı alalım. Geri kalanınıza da ya bir bakalım ya bir ucuzsa ya bir alalım. Yoksa tekrar altın sudak alıp çıkalım. Bugün etkinlik vardı. O yüzden yabiler birazcık şey 1400. Bir de altın sudağa bakalım. Hangisi kurtarırsa artık. 320k dostlarım. Mesela bu daha şu an kurtarıyor. Bunlar daha iyi. Yani 1400 verene kadar altın sudak basarız. Çok ayrı bir ekstra çok etkilediğini düşünmüyorum. Yani mesela şu bir kutu bir saatte doluyorsa altın sudakla da 50 dakikada falan dolar diye düşünüyorum. O kadar da etkilediğini düşünmüyorum. Şunları da alalım. 320K'ların hepsini alalım. Ondan sonra 500K'ya çıkıyor. Şunların hepsini alacağım. Zaten biraz dinlenmeye geçeceğim. O yüzden item toplayamayacağım. Yani birkaç saat altın sudaklarla kalsın. Yabilere zaten paramız yetmiyor. Sürekli de balık basmış olur otomatik avda. Şunu da alacağım. Şunu da alalım son olarak. Başka da alabileceğimiz bir şey yok. Aslında şey bitmiş. Bir tane şey mi alalım? Şöyle yapalım. Aa, unuttuğumuz bir şey vardı dostlarım. Şunu unuttum ben. Pardon, yanlış yere açtım. Şunu unuttum. Pazarda bir tane bizim STR Orsav Yakut'umuz vardı. Önceki video izleyen arkadaşlar bilir. Onu ben sattım. Şöyle 76 M para gelmiş. Burada bir de ayakkabımız vardı 16 küsüreme. 1500 CP 10 kritik ateşli. Bunu hemen üstümüze alalım. Bununla da simya alalım hemen. Elmas alalım. Yakutlar çok pahalı geldi bana. Elmas alabiliriz.
Şöyle elmasların hepsini alacağım. 7200. Aha, hazırlanıyor diyor. Biz yanlış çekiyormuşuz. Şunları alalım dostlarım. Şu 7400, 7.5'a kadar alırız. Onun haricinde bunların efsoları ne kadar? Bir de öyle bakalım. Efsoları 19M. Yok, antik alalım. Zaten elmastan daha sonra gitmeyi de düşünüyoruz. Belki bunları birazcık değerlendiririz. Şu şekilde şunları alıyorum. 7.5M'e kadar çıktık. Yakutlar var mı pazara atan bakıyorum. Yok. Başka 10x. Mesela 10x'ler 3M'miş. Bayağı ucuzmuş. Yarı fiyatına. Birazcık 10x alalım dostlarım. 10x'ler bana bayağı ucuz geldi. Safirlere bakıyorum. Safirler de 3M. 10x toplayalım biraz. Tamam. Yani safirlerde elmasların yarısı kadar olması biraz bayağı bir şey oldu. 10x toplayalım. Bir sürü 10x alırız. Şu 4 emlikleri de alacağım. Ondan sonra geri kalana da safir alacağım. Şunu da aldım. Yani bunları daha sonra satacağız. Biraz da safir alalım. Farklı farklı simyalar olsun. Sıkıntı yok. Bundan 3 tane daha alabiliyoruz. Şöyle bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Yeterli yankı yok diyor. Paramız yetmiyormuş. Bakalım başka satabileceğimiz bir şey var mı? Bir şey kaldı mı? Fazla bir şey kalmadı. Pazarımızda da satış yok. Tamam, bir tane de eksik olsun. Sıkıntı yok. Başka da zaten bundan daha ucuz olacak simyamız yoktur diye düşünüyorum. Paramız kalmışken de şöyle bir şey yapalım. Balıklara gelelim. Şuradan hemen balıklara gelelim. Tekrar altın sudağa bakıyorum. Otoya bırakıp birazcık dinleneceğim dostlarım. O yüzden şunu alamıyorduk herhalde. Alabiliyormuşuz. Şu 550K'ları da alacağım. Alabildiğim kadar. Ve birkaç saat dinlenmeye geçelim. Bunlar da kendi kendine bassın. Bütün paramızı da alacağız. İki tane daha alabiliyoruz. Tamam, bir tane daha aldık. Yeter. Gidelim şimdi tekrar çarımızı otoya bırakalım. Dediğim gibi dinlenmeye geçeceğiz. Herhalde geldiğimde çarı eğer oyundan atmazsa, bir sıkıntı olmazsa 92 falan görürüz herhalde diye düşünüyorum. Bir 5-6 saat 7 saat falan bir dinlenmeye geçeceğiz. Bakalım ondan sonra kaç olacak çarımız. Çok uzun bir gelişme olursa, oyundan atmazsa, güzel bir gelişme olursa ben kayda girer size gösteririm kaç level olduğuna dair. Dostlarım üstümüzdekileri boşalttık, tekrar geldik sürgüne. O arada dünya boss'u gelmişti. Şöyle göstereyim. Dünya boss'unda 10. olduk. Şöyle rütbe sıralamasından görebilirsiniz. 10. olduk. Şimdi bize buradan şey verdi. Kaplan parası verdi. Bunu okuyoruz. Bir de burada iki tane sandık verdi. Bakalım ne çıkacak içinden. Bir tane Razador sandığı çıktı dostlarım. Bunu açacağız şimdi. Buradan bir titan kalkanı falan güzel olur. Bir de şunu açalım. Ne veriyor? Bu da 50.000 tecrübe verdi. Şimdi Razador sandığını açıyorum. Şöyle ilkini açtım. Mitril. Yani kötü değil en azından. Hiç yoktan iyidir. İkincisinden ne çıktı? Tecrübe çıktı dostlarım. Üçüncüsünü de patlatıyorum. Kesim örneği çıktı. Bunlar çok bir şey edeceğini düşünmüyorum dostlarım. Hani belki Mitril böyle bir Şu an mitrile de ihtiyaç yok yani. Zırh falan basan olmadığı için yarın bir gün en fazla edeceği de 300k 400k'dır. Bu şekilde çıktı. Olsun, en azından 10. olduk. 50 kaplan parası aldık. Dünya basında da hasarımızı gördük dünya basında. Yani bir şamanla 10.luğa girmek bence çok güzel. Skill de atmadık. Normal atak olarak kestik. İyiydi yani, fena değildi. Dostlarım hesabımızı kasıyoruz. 94 level oldu. 95 level az kaldı. Birkaç saate 95 level olur. Şöyle leylak sandığı gelmiş nesneye. Hatta direkt açtım ben bir 20 tane falan açtım. Şöyle bir göstereyim. Yüzükler falan çıktı ama bunların hiçbir önemi yok. Zaten biz kahramanlıkla XP bonus aldığımız için hiç gerek yok. Şu üste giden yükseliş iksirlerinden çıkıyor. Bilgeliklerden. Bir de şey çıktı dostlarım. Şunlar 3 saatliğine %200 tecrübe yüzüğü yani şeklinde. Bunları şeyde kullanacağız. Çatlakta kullanırız diye düşünüyorum. Normal büyülü ormanda kullanmayız. Şöyle sizlerle beraber de biraz açalım. Şöyle bir 5'li açalım bakalım ne çıkacak. 3'er saatlik tecrübe yüzüğü çıktı. Bir 5'li daha açıyorum. Bir tane 25'li açacağım sizlerle beraber. Son bir tane. Hata oluştu diyor. Şöyle hemen bir tane daha yenileyelim. Hata oluştu diyor. Nesne marketimizi açalım. Tekrar yapalım. Bakalım app'imiz gitti mi? Yok, gitmedi. Şöyle tekrar leylak sandığına geldim. 25'e bastım. Bir sefer açtık dostlarım. Nesne marketimizi kontrol edelim. Bakalım neler çıktı. Yükseklik iksirimiz 7 olmuş. Yani 3 tane vardı. 4 tane daha çıkmış. Şu şeyden çıkmış mı? Yok dostlarım. O şeyden hiç çıkmamış. 2 tane var bundan. Yani çıksa güzel olurdu. Bir sürü tecrübe yüzüğü çıktı. Bunların şöyle bir önemi var. Ormandan bir saatliklerde falan çıkıyor ama bunların arasında 3 saatlik 10 saatlik falan var. Hani otoya bırakırız gitmeyiz falan, ne bileyim sunaklarda falan belki kullanırız bunları. 10 saat boyunca otoda kalır çar falan. O şekilde çıktı. Daha fazla da ep harcamak istemiyorum buraya. Çünkü epimiz de bayağı azaldı. 20k epimiz de kalsın. Daha da fazla harcamayalım. Hani açmak isteyen arkadaşlar olursa içeriği bu şekilde. Çok epi olmayan insanların bulaşmasını istemem. Ama yüzüğü olmayan insanların birkaç tane açmasını, denemesini isterim. Çünkü yüzük biraz daha fazla atıyor. Şöyle hatta göstereyim tekrar Nesne Market'i. Kaç tane yüzük atmış. 50 tane falan açtık mı? 60 tane falan açtık toplamda. 1, 2, 3, 4. Bir tane üstümüze nazar çektik. 5 denemek için. 6, 7, 8 tane falan yüzük atmış. Yani yüzüğü bayağı atıyor. Yani yüzük atma olasılığı 10 tane de bir tane falan atıyor gibi. Hani 175 hep. Yani 300-350 epe bir tane bir haftalık yüzük alabilirsiniz. En kötü, yani kötü bir şansınız yoksa ortalama bir şansla alabilirsiniz. Bilginiz olsun dostlarım.